Şibli Hazretleri anlatıyor. Hazreti Şibli duydunuz. İnsanların, cinlerin şeyhi, Şeyhü Sekaleyn. Hazreti Şibli diyor. Komşularımdan biri vefat etti. Mana aleminde gördüm. Dedim ki nasılsın? Hepimizin başına gelecek işte. Kabir alemi. Ey Şibli dedi. Öyle sıkıntılar çektim. Öyle dehşetlerle karşılaştım. Mezara kondum. Münker nekir geldi. Görülmemiş bir hal. Öyle korkunç bir halde. Dilim tamamen tutuldu dedi. Dolandı, dilim dolandı. Men Rabbike diyor. Rabbin kim? İşte öyle bir korkunç bir şekilde geliyorlar ki Rabbim Allah'tır demek de zor yani. Adamın aklı başından gidiyor ya. Öyle bir dehşetle geldiler diyor. Ben de şaşırdım diyor. İki melek geldi diyor. Baktılar ki ben tutuldum diyor. Pek cevabı güzel veremiyorum. Bir tanesi diyor davrandı ki bana azabı başlatsın. Allah Allah. Kim kurtaracak ya? Kim kurtaracak ya? Nereye bağıracaksın ya? Şimdi adam idamlık orada beklese herif yine diyor ki nasıl olsa af çıkar diyor ya. Mesela yani. Adam idamlık olsa rahat benden iyi yani. Şu dünyanın azabını bir de bu. Kim kurtaracak seni yani? Azap başlamak üzere. Baktım diyor, yandığım gündür dedim. Bir zat geldi diyor. Kabre. Ondan güzel bir yüzlü görmedim. Öyle güzel. Benimle o meleklerin arasına girdi. Bana diyor evvela öğretti. Söyle Rabbi Allah, dini el İslam, Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim Allah, dinim İslam, Peygamberim Muhammed aleyhisselam, çabuk cevabını ver dedi diyor. Ben de diyor telkin, yani telkin hoca yukarıdan yapıyor da aşağıdakine yaramıyor ki o. O ayrı bir şey yani. O zat diyor hüccetimi telkin etti. Cevaplarımı öğretti. Ben dedim ki diyor, aklı başına geldi ya şimdi bunun da. Men ente, sen kimsin dedim diyor. O da dedi ki diyor, e, dedi ki bana, sen dünyadayken Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a çok salavat getirirdin ama bozuk adamdın, ayrı dava. Şimdi burada düştün belaya, Allah senin dünyada okuduğun salavattan beni yaratmıştı diyor. O salavatlardan melekler halk oluyor hep. Ya okuduğun salavatlardan Allah melek yaratıyor. O sevaptan Allah beni halk etmişti ve şimdi seni bütün dertlerden kurtarayım. Allah'ın izniyle cehennem azabından da mahşerde kurtaracağım. Cennete Allah'ın rahmetiyle sokana kadar diyor, senin salavatından yaratıldığım için sana yardımcı olarak Allah Teala beni görevlendirdi diyor.